Sarnıcındayız. Manzaralar içerisinde çok güzel bir sarnıç. Ee, evet şöyle harika. Şimdi sarnıçlar Ali dayı e, eskiden ne için kullanılırdı?
Evet. Bunlar su için yani e, su, suyu oldu böyle sarış kazmışlar işte kuyu kazmışlar.
Sizin çocukluğunuz zamanında şöyle bir çekelim. He, su yoktu. He, içine ne konurdu bunların sarnıçların içine?
Hep, e, bunların içine vallahi yağın olurdu, tuzun olur, şeyin olurdu, e, yoğurt böyle aynı oynar bozulmasın diye.
He. Ha. E bir şey su kalmamış mı burada?
İçi var var. Var da ona göre gari.
Aa, o son taraf görülüyor he.
Bakımsız olduğundan e, görünüyor. Bunun içi buz gibi olur bak buz gibi ne biçim bak bir.
Allah Allah. Klima gibi değil mi?
Bak şuna bak ya.
Şöyle bir insan Ali dayı, sen bize bir anlatsak seni bir...
Çek bakayım bak. Bak.
He. Sinek biraz fazla da. Sinek çok fazla evet.
Sinek çok ya.
E, buz gibi mi olurdu suyu bunun?
Ee, ondan buz gibi olurdu bunların.
Davarlar gelirdi.
Davarları sulardık buradan biz. Kuvatayla, kuvatayla, tenikeyle su alır çekerdik.
Ee, Allah Allah ya.
Dibeklere dökerdik.
Evet. Ne güzel yerler bunlar böyle ya.
Öyle, e, aynen. Aynen.
Buz gibi su. Tereyağı bu yoğurt bunlar korur mu?
Gel bir de, gel bir de bak. Şu taşlarımı da bakacağım bir de ben bakayım Murat.
Evet. Taşlar mı mı?